Seviyorum seni ey kalbimdeki ince sızım. Şimdi sensiz viraneden farksızım. Sözler dilime dolaşmış, lal olmuş dilim. Yine sensiz, yine dermansızım.
Ah o yeşil gözlerin, beni benden alıp götürür ötelere. Masmavi asumanda gezer gönül bulutlarım.
Beyaza bürünmüş firakım, bulutlarla bir bir uzaklaşır üstümden.
Saçlarını okşayan rüzgarlar şimdi yüreğimi üşütüyor. Zamana boyun eğmiş zamanım, derdi gamımı büyütüyor.
Avuçlarım bomboş, ellerim ellerine hasret kalmış. Bakmadım takvimlere, sensiz kaç yıllar, aylar, günler olmuş.
Yaşanmış hatıralar çok geride kalmış. Başını yasladığın omuzlarım şimdi çok yorgun. Sana özlemle bakan gözlerim çok bitkin. Sana, sana sarılmayı bekleyen kollarım çok ama çok çaresiz.
Ey canımın cananı, derdimin şifası, geçip giden yılların hüzünlü vedası, kurduğum hayallerin en hoş sefası. Sevdasını gönlüme aşikar ettiğim, uğruna nice engelleri geçtiğim, yoluna her şeyden vazgeçtiğim, sevdiğim, sevgilim, seni seviyorum, canparem, seni seviyorum.